Herkes bilsin. İstanbul'un ulaşım ve trafik sorununu çözmek. İlk aktarmaları ücretsiz hale getireceğiz. altı yüz otuz kilometre metroyu kazandırmış olacağız. T E M otoyolunu megabüsle güçlendireceğiz. İki yeni otogar, onları besleyen cep otogarları ile şehirler arası otobüs taşımacılığını da İstanbul içerisinde güçlendirmiş olacağız. Aracını transfer merkezlerine park eden herkes toplu taşımadan ücretsiz yararlanacak. yüz bin araçlık yeni otoparklar yapacağız. Açlık sınırının altındaki ailelere ekmeğe, süte ve damacana suya para ödemeyecek. İhtiyacı olan çiftlerimizin düğünlerinde Büyükşehir Belediye'mizin sosyal tesislerinde haftada bir gün ücretsiz yapacağız. Mahalle evleri kuracağız. kırk adet semt doğumhanesi, yirmi adet kadın sağlığı tarama merkezi, on adet çocuk sağlığı merkezi, üç adet de ağız ve diş sağlığı merkezi, beş adet işçi sağlığı ve mesleki hastalıklar merkezi açılacak. Dar gelirlere yönelik on beş bin sosyal konut yapılacak.
Deprem sorunu siz göreve geldiğiniz takdirde ne kadar sürede çözülür?
beş.
beş yıl.
Yapacağımız on beş yaşam vadisiyle bu kente yirmi milyon metrekare yeni yeşil alanı kazandırmış olacağız. İstanbul'un kuzeyinde yetmiş kilometrelik bir yeşil koridor oluşturacağız. otuz yeni yüzme havuzu kazandıracağız. otuz kapalı spor salonu, hızlıca üç yeni atletizm pisti projemizi hayata geçireceğiz. Mevcut on bir adet şehir tiyatrosunu iki katına çıkartıp yirmi iki adet şehir tiyatrosunu tüm İstanbul'a yaygınlaştıracağız. Kentsel dönüşüm strateji belgesini hayata geçireceğiz. beş yılda yüz bin afetlere karşı güçlendirilmesini sağlamayı hedef koymalıyız. Siyasetçilerin, yöneticilerin sizlere verdiği her sözü takip edin. Sözünü tutmayanı da derhal sandıkta cezasını kesin, evine yollayın. Kapatın mikrofonunu, kapatın.